Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Crocs terliklerimi süsleyeceğim. Arkadaşlar ben bunu ilk aldığımda süsleri üstündeydi. Sonra ben kaldırdım. Şöyle kutunun içine koydum. Bir sürü süs var. Bunları takacağım üstüne. Ben Crocs terliği çok seviyorum. İlk başta neden çıkardığımı söyleyeyim size. Düşer diye çıkardım arkadaşlar. Şimdi takacağım. Takmaya karar verdim. Bayağı süsüm var. Kutunun içinde hepsi kaldırdım. Bir tane Hello Kitty'li var. Başta Hello Kitty'liyi takacağım. Nereye takalım? Bence şuraya takalım. Aynen. Şurası güzel. Arkadaşlar o zaman ben takıp geleyim. İkisine de aynı yere takıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi taktım. Şimdi hangisini taksam kararsız kaldım. Şöyle kurdeleli var. Ondan sonra kelebekli var. Şöyle var. Aynısı bir tane daha var. Böyle kalpli var. Hangisini takalım? Aslında şunları da şu kenara mı taksam acaba? Yani şu öne. Şuraya. Bence böyle daha güzel olur. Arkadaşlar o zaman ben takıp geleyim. Bunları da takalım. Evet, bunları takıp gelelim o zaman arkadaşlar. Şimdi takıp geliyorum. Arkadaşlar şunları da taktım. Ben yerlerini değiştirdim. Şimdi hem böyle kurdeleli var hem de kalpli var. Hmm, kurdeleliyi şuraya takalım bence. Aynen. Şurası güzel olur. Arkadaşlar bu arada bunları takmak bayağı zor. Ama şunu şuraya taksak evet daha iyi. Şuraya mı şuraya mı acaba? Kararsız kaldım. Bunu diyorum ki şunu şuraya takalım. Tam. Hatta tam buraya takalım.
Evet. Şuraya takalım. Takmaya çalışıyorum şimdi. Tekrar. Evet, taktım. Şöyle şunu taktım. Evet arkadaşlar, şimdi şunu takmıştım. Yerini takacağım. Hala diğerini takmadım. Arkadaşlar bu arada kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdi şunu, yani şunu şuraya takıp bu kalpliği de buraya takıp geleceğim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Hepsini taktım. Böyle görünüyor. Şimdi size ayağımda nasıl gör, e, göründüğünü göstereceğim. Şöyle. Arkadaşlar son hali öyle. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Diğer videomuzda görüşürüz. Bay bay. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Crocs terliklerimi süsleyeceğim. Arkadaşlar ben bunu ilk aldığımda süsleri üstündeydi. Sonra ben kaldırdım. Şu kutunun içine koydum. Bir sürü süs var. Şimdi bunları takacağım üstüne. Ben Crocs terliği çok seviyorum. İlk başta neden çıkardığımı söyleyeyim size. Düşer diye çıkardım arkadaşlar. Şimdi takacağım. Takmaya karar verdim. Bayağı süsüm var. Kutunun içinde hepsi kaldırdım. Bir tane Hello Kitty'li var. Başta Hello Kitty'liyi takacağım. Nereye takalım? Bence hmm, şuraya takalım. Aynen. Şurası güzel.
Arkadaşlar o zaman ben takıp geleyim. İkisine de aynı yere takıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi taktım. Şimdi hangisini taksam kararsız kaldım. Şöyle kurdeleli var. Ondan sonra kelebekli var. Şöyle var. Aynısı bir tane daha var. Böyle kalpli var. Hangisini takalım? Aslında şunları da şu kenara mı taksam acaba? Yani şu öne. Şuraya. Bence böyle daha güzel olur. Arkadaşlar o zaman ben takıp geleyim. Bunları da takalım. Evet, bunları takıp gelelim o zaman arkadaşlar. Şimdi takıp geliyorum. Arkadaşlar şunları da taktım. Ben yerlerini değiştirdim. Şimdi hem böyle kurdeleli var hem de kalpli var. Ee, kurdeleliyi şuraya takalım bence. Aynen. Şurası güzel olur. Arkadaşlar bu arada bunları takmak bayağı zor. Ama şunu şuraya taksak evet daha iyi. Şuraya mı şuraya mı acaba? Kararsız kaldım. Bunu diyorum ki şunu şuraya takalım. Tam. Hatta tam buraya takalım. Evet. Şuraya takalım. Takmaya çalışıyorum şimdi. Tekrar. Evet taktım. Şöyle şunu taktım. Evet arkadaşlar, şimdi şunu takmıştım. Yeni takacağım. Hala diğerini takmadım.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdi şunu yani şunu şuraya takıp bu kalpliği de buraya takıp geleceğim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Hepsini taktım. Böyle görünüyor. Şimdi size ayağımda nasıl gör, e, göründüğünü göstereceğim. Şöyle. Arkadaşlar son hali öyle. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Diğer videomuzda görüşürüz. Bay bay.